Paradanpara kazanmayı sevenler, hepinize merhaba. Sürpriz çekilişimize çok az kalmışken Birleşim Mühendisliğin analizi Bera Holding'e kıyasla daha çok talep aldı yorumlarda. Hissemizi incelerken bir gözümüzü de Borsa İstanbul Endeksi üzerinde tuttuk ve önemini defalarca vurguladığımız 7905 seviyesi üzerinde haftayı kapattı. Bu kapanış kademeli bir şekilde alım yapabileceğimiz bir süreç içerisinde olabileceğimizin göstergesi oldu. Birleşim Mühendislik için destek kabul edebileceğimiz ilk aralıktan biraz hızlı bir tepki aldı ve biz değerlendirme fırsatı bulamadık. Almak isteyeceğimiz fiyat bölgelerini görebilmeniz için grafik üzerinde işaretliyorum ve kademeli alımlar yapmak istediğimizi de bir kez daha belirtiyorum. Bu bölgelere uğramadan bir yükseliş gerçekleşirse ve 26 TL üstünde bir kalıcılık görürsek alım yapmaya uygun olduğunu düşünüp değerlendirmek isteriz. Hedef fiyat bandını da alımlarımızı tamamladıktan sonra yapacağımız güncellemede paylaşıyor olacağız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Paradanpara kazanmaya devam etmek için sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.